Hazır, kaçak gelmesin. Soru geliyor. Hop dedik Ayhan, balık Ayhan senin eltin mi?
Hayır.
Bravo. Senin çöpe atacağım, seni çöpe atacağım poşete yazık mı?
Hayır.
Afrikalı Ali, sen aslında Ugandalı mısın?
Hayır.
Çok iyi. <laughs>
Serdar, sence ben hepinizi gömer miyim?
Evet.
Hayır.
Bunlar da çok eğlencesiz ya.
Oo, gebertti beni. Dikkat, hop dedik Ayhan. Ayhan, hoppa olduğun için mi sana hop dedik Ayhan diyorlar?
Hayır.
Pınar, senin programını çekemeyenler anten mi taksın?
Evet.
Çok iyi ya.
Afrikalı Ali, sence amaca giden her yol mübah mıdır?
Evet, evet.
Bilemedim.
Bilemedim mi?
Serdar, kendi yayınlarını dinlediğinde bugün boş konuşmuşum diyor musun?
Evet.
O kadar da programının reklamını yaptım. Dikkat! Hop dedik Ayhan.
Çıkart.
Yok daha bitmedi.
Devam.
Takın. Sevgilinden ayrılırken frekansımız tutmadı yalanını söylüyor musun?
Evet.
Adam evli.
Bir şey bilemedim.
Doğru söylüyor. Radyocu olmak için radyoloji mi okudun?
Hayır.
Bazen laf olsun torba da olsun diye konuştuğun oluyor mu Afrikalı Ali?
Hayır.
Bravo. Serdar, radyoyu sen mi icat ettin?
Evet.
Hiç haberimiz yokmuş. Tebrik ediyorum, çıkartabilirsiniz.
Çıkaralım mı? Of ya, bu ne?
Alkışlar.
İşkence.
Ama güzel yarıştı.
İşkenceydi ama.
Turanj Masa
Güzel yarıştı vallahi.
Ben bundan sonraki etaplara tek başıma devam etmek istiyorum.
75. Yani evet yani.
Öyle oldu.
Yani bu nedir ya?
Turanj Masa 75 puan, Mavi Masa 175 puan aldı.